Hoş geldin.
Yenge. Hoş bulduk. Sen de hoş geldin de. Hayrola çanta falan?
Akşın'ın.
Akşın'ın. Yenge. Olacak iş var.
Bir dakika. Bir dakika. Önce bir beni dinle. Karaca bana her şeyi anlattı. Bizi biraz yalnız bırakır mısınız?
Yenge.
Yenge ne? Ne yenge, ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Ben hallediyorum mu diyeceksin? Ben de mi diyeceksin? Ne diyeceksin? Bak benim seninle ilgili bir derdim yok, tamam mı? Sen elinden gelen her şeyi yapıyorsun, farkındayım. Akşın'ı herkesten çok seviyorsun, biliyorum, korumaya çalışıyorsun ama...
Aması yok yenge. Evet doğru. Akşın benim karım ve benim yanımda kalacak. Bu konu burada kapandı.
Peki annen?
Ne yapayım yenge? Sen söyle. Biri karım, biri annem. Hangisinden vazgeçeyim?
İkisinden de vazgeçme. Ama yan yana yaşamayı da zorlama. Yardıma ihtiyacı olan bir tek Akşın değil. Annenin de yardıma ihtiyacı var, ilgiye ihtiyacı var. Olmuyor işte, yaşayamıyorlar birlikte, görüyorsun.
Olmaz. Akşın'ı bırakamam.
Ya sen Akşın'dan ayrı kalamıyorsun diye kızın ölümüne göz mü yumacağız? Hiç mi düşünmüyorsun? Her an yanında durabilecek misin? Şimdi nereden geliyorsun mesela? Hı? Yarın nereye gideceksin? Kız bir daha denemeye kalktığında nerede olacaksın? Akşın benimle olacak. Ben bakacağım ona. Sen de istediğinde gelirsin, onunla kalırsın. Ama iyi olana kadar benimle kalacak. Bana engel olmaya çalışma. Tamam? Onu senin bencilliğine kurban etmem. Yapma.
Karaca gidiyoruz. Yapma.
Sana sorsam uzağım kendimden, başımı alıp giderim her savaşta. Beni uzak tut yaralı kalbinden, kanatır kırarım üzerim tek bakışta. Sana sorsam uzağım kendimden, başımı alıp giderim her savaşta. Beni uzak tut yaralı kalbinden, kanatır kırarım üzerim tek bakışta.
Hiç ışık yok, farkındayım. Beni bugün ayık. Beni bugün ayılt. Hey sen dalgın kadın. Beni bugün ayık. Bana biraz sarıl. İçine düşmüş karanlıkların, bu serseri mayın. Beni bugün ayık. Arıyorum ama artık kayıp. Bu okyanustayım. Benim batan kayık.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık, beni bugün ayılt. Hey sen dalgın kadın, beni bugün ayık, bana biraz sarıl. İçine düşmüş karanlıkların, bu serseri mayın. Beni bugün ayık. Arıyorum ama artık kayıp. Bu okyanustayım.
Batan kayık.
Günler süren saniyeler, kalbimin ritimleri bozuk, kötü haberlerin ben miyim nedeni? Küçük hesaplar peşinde bütün bildiklerim. Hesaplar peşinde bütün bildiklerim. Sabahın karanlığında cebimden çıkan şu para. Yaklaş gözlerimde yaşam belirtisi ara. İllegal çarelerle gel yanıma. Terk edilmiş köpeklerden özgür değiliz dünyada. O zaman ver şişeyi. Dünyadan hızlı döndüm, gezegenler kusar seni. Elimde hiç olmayan nedenler var, çekil geri. Bak film çekilir gibi, bak filmim çekildi benim. Kulak versen onların sesine. Karamsarlık zannettiğin lanet farkındalık neyse. Döndü ışıklarım kırmızıdan yeşile. Dinle sakın düşme dostum ışıkların peşine.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık. Beni bugün ayılt. Hey sen dalgın kadın. Beni bugün ayık. Bana biraz sarıl. İçine düşmüş karanlıkların. Bu serseri mayın. Beni bugün ayık. Arıyorum ama artık kayıp. Bu okyanustayım. Benim batan kayık.
Bembeyaz bir sayfa, güzel sözler için yaratılmış, siyahlara batırılıp kefen giydirilmiş.
Bu ne olacak Sena? Ya Sena biz bu kadar yarayla nasıl mücadele edeceğiz? Çok fazla.
Atlatacak. Biliyorum. Eminim. Ama bizim ona yardımcı olmamız lazım. Doktor bulalım. Bir danışalım. Ne yapılması gerektiğini öğrenelim. Olur mu?
Tamam. Bulacağım. Ne gerekiyorsa yapacağım.
Ama bu geceyi sakin geçirelim. Dinlenelim. O da dinlensin, toparlasın kendini. Yarın gideriz. Bir de Akşın bir süre burada kalsa olur mu? Babanlar görmesin onu bu halde.
Haklıydın. Haklısın. Haklıydın. Benim her şeyden önce ailemi toparlamam lazım. Aile her şeydir her. Ben yetemiyorum sana. Ben yetişemiyorum. Sen söyle. Biz yapalım. Tamam mı? Beni bırakma ne olur beni bırakma.
Asla. Buradayım.